Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün on beş Mart Cumartesi. Y K S'ye doksan yedi doksan sekiz günümüz kalmıştı. Sanırsam doksan yedi idi. Şöyle bir sekiz saatlik çalışmamız var. Bir de bugün deneme çözdüm. Yani kütüphanede yapmıştık. Acilin Türkiye geneli denemesi. Bir de çalışmamız var. Şöyle şunu en son yapalım. Şöyle tiltten iki tane çözdüm. İki tane sardı yani bu arada, bayağı iyiydi. Şu soru inanılmaz iyiydi. Şöyle bir yaklaştırayım. Eyüp Hoca'nın da kitabında varmış. İlk başta yapamamışım. Şimdi izleyince iyi oldu. Şöyle e, cebirsel olan kısmı bir tarafa, f'leri bir tarafa atıyorduk. Sonra böyle bir şey yapıyorduk. Zaten fx artı y'den eksi fx yapınca şu türevin tanımı aklımıza gelecek dedi hoca. Öyle. Şu soruyu çok anlamadım. Ee, zaten ekstremini da kaçırıyordum bayağı. Neyse, iyi oldu yanlış yaptım. Şöyle bu da e, maksimum minimum problemi. Bir de şu, şu soru bayağı iyiydi. Şuradan sin x artı cos x'in karesini falan alıyorduk. İyiydi. Şöyle buradan bir yanlışım çıktı. Pardon, bir boşmuş. Bu soru da Eyüp Hoca'nın kitabında var. İyi ya. Tamam, bu ikisi bu kadardı. Şöyle şunu kenara alalım. Şuradan dört test çözdüm. Böyle o bahsettiğim soru da e, şimdi göstereceğim size. Şöyle. Hmm. Şu soru işte. Şu sorunun aynısı tiltte vardı. Yani aynısı dediğim konsept aynı. Gidiş yolu falan aynıydı. Sadece kelimeler değişmişti. Şurada dikkatsizlikten bir yanlışım çıktı. Bunu türevmiş gibi yaptım. Şöyle şuralar full, full, full. Bu kadar. bir, iki, üç, dört test çözmüşüz. Şu logo soruları da izleyeceğim videodan sonra. Şöyle buradan... Eyvah. Neyse. Şuradan iki video izledim. Bitki bitti. Bitki biyolojisi. Üreme kaldı. Ama çok anlamadım. O yüzden yarın bir daha izleyeceğim. Aslında burası yapılmamış da sayılabilir de yine ben göstereyim size. Şöyle fotoperiyodizm yaptım. Bir de çiçeğin yapısını inceledik. Dozlaşma falan. Burayı hiçbir şey anlamadım ben. Ee, baştan bakacağım buraya. Bugün matematik günü gibi bir şey oldu. Geometride çalıştım. İzlediğim videoları da göstereceğim de şöyle bir geçmiş açık kalsın bari. Şöyle. Ee, annemin sesi gelebilir bu arada. Bir de beş video izledim. Eyüp hocamdan yine. Buradan yirmi sayfa çözdüm. Sırayla gidelim ya. altmış dörtteyiz şu an. <clears throat> Şuradan altmış dörtteydik en son. Bayağıdır çözmüyordum. Birkaç gün oldu. Şöyle şuradan itibaren yaptım. Şöyle bir. Şöyle seksen dörde kadar falan geldik. Şu soru bayağı iyiydi. Şöyle buraları hallettik. Şu soru da çok iyiydi. Şöyle. Kitap olanlar sayfa yetmiş dokuza baksın. Şu an hiç açıklayamam. Şurada dikkatsizlikten gitmişti. Şöyle seksen üç. Ve bu soru da bayağı iyiydi. Bu, bu kadar. Tek ve çift fonksiyondayız. Bu böyle böyle biter herhalde. yirmi sayfa yaptık oradan. Buradan dört test çözdüm. Doğrunun analitiği nerede?
Şöyle on ikiden itibarendi galiba. Şöyle bir bakayım. Aynen. Şöyle bir, iki. Burayı yapmayacağız. Şöyle üç ve dört. Şu soru güzeldi. Şu. Şuradan dikten ya muhteşem üçlü işte. Neyse, bu da bu kadar. <clears throat> Şunu şunu başka videoda yapayım ya. Uzadı bu video. Şu şey yapalım. Şurayı geçmiş göstereyim ben. Şuradan üç, dört, beş video izledim. beş soru çözdük. Tabletime kaydettim. Burada anlamadığım o az önce gösterdiğim kısım vardı. Şuradan üç video izlemedim ben. iki video izledim. Şu video fazla olmuş. Bir de bunun iki analizini yaptım. O kadar. Şöyle. Başka da bir şey yoktu. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.